Mevsim geçişinde gribe, soğuk algınlığına yakalanmamak için şifa reçetesi gibi bir tarif var sırada. İşte doğal antibiyotik soğan kebabı.
Baksana misket gibi oynuyor maşallah.
Yemeklerde, kebaplarda, salatalarda doğal antibiyotik şifa kaynağı, mutfak mucizesi soğan. Bu soğuk kış ayları gelmeye başladı. İşte bu şifa deposunun da kebabının tam zamanı şimdi. Kış aylarında hastalıkların ilacı olan soğan kebabının tarifi geliyor.
Bunu yiyen kesinlikle kışın hastalanmaz, gribe yakalanmaz.
Gelelim soğan kebabının malzemelerine. Masa renkli ve oldukça iştah kabartıcı ama sonucu daha da iştahlı olacak.
Kuzu kıyması, bıçak kıyması, arpacık soğanı, domates, biber, al biber, bir de baharat çeşitlerimiz var. Bunu herkes evde de yapabilir.
Şimdi sizin elinizde kocaman bir zırh var.
Tabii.
Herkesin evinde böyle zırh yoktur.
Yok. Kasapta çektirebilirler.
Baki Ustam bayağı hızlı zırhtan geçirdi bile eti. Şimdi tepsiye döşüyor.
Bir soğan, bir kıyma.
Soğan ve kıyma ince gibi dizildi tepsiye.
Burası bitti. Süslemeyi de beraber yapalım.
Yapalım. Neler koyuyoruz?
Domates, biber.
Şimdi bunu aynen böyle fırına mı atıyoruz?
Olur mu? Daha bunun da işlemleri var. Biraz domates salçası, biraz acılı Antep salçası, karabiber, biraz kekik, tuz ilave edeceğiz. Biraz da pul biberi. Şimdi suyundan nar ekşisini ilave edeceğiz.
Soğan kebabını alüminyum folyo ile kapattık. Şimdi onu taş fırınla buluşturma zamanı. Of of of, dumanı üstünde.
Evet.
Bütün malzemelerin hepsi pişmiş.
Misket gibi oynuyor maşallah.
Biz şimdi soğan kebabını taş fırında pişirdik. iki saat sürdü. Ama evde yapacaklar da normal fırında iki saat mi beklemesi gerekiyor?
kırk beş dakika.
Görüntüsü şahane. Hemen tadına da bakalım. Biraz etinden, biraz da soğanından alıyorum. Hmm. Tadı da efsane. Tarifi alanlara
Afiyet olsun.